Al.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kratos neydi işte ismi işte Kratos oynuyoruz arkadaşlar Umut'la birlikte.
Kıtalat. Za.
Arkadaşlar Umut var yanımda. En son onu yenmiştim.
Yo, sekiz bir yenilmişti arkadaşlar.
Ge aynen yenilmiştim ama bir tane kayıt vardı işte ondan dolayı.
Arkadaşlar bir, e, videoyu kapatacaktım. E, sonra yanlışlıkla sildim. Evet.
Aynen arkadaşlar, ondan dolayı.
Benim kanalımda açıklamada abone olun lütfen.
Aynen arkadaşlar, açıklama açıklamadaki linkten Umut'un kanalına abone olabilirsiniz.
Hadi Mert gel. Gel gel.
Arkadaşlar Umut neredesin? Meydanda mısın?
Neredeyim?
Neredesin?
Ben de bilmiyorum. Meydandayım. Başka nerede olacağım?
Geliyorum. Geliyorum, hazırlan.
Salam belli. Meydandasın değil mi?
Arkadaşlar.
Ben şu an meydandayım, bekliyorum seni.
Arkadaşlar. Hmm,
H S H S H S H S.
arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar az önce muhteşem bir H S attım. Arkadaşlar az önce H S'yi bir çaktım.
Arkadaşlar bu tarz videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hiç hoşuma gitti. Hadi hadi meydana.
Oğlum ya hayır, meydana gitmeyeceğim. Bomba kurmak bu arada yasak değil.
Yasak. Mert yasak.
Yasak mı?
Yasak.
Allah koyuyordum az da bak.
Tamam. Hadi meydana gel.
Oğlum sırf orada durmayacağım.
Ne oldu Mert? Meydana gelmeyecek misin?
Gel bıçak gel.
Bıçak değil tamam. Arkadaşlar bıçak prosu olduğumu biliyor. Başka bir silah gelirse direkt sniper çekerim.
Hayır lan oğlum bıçak.
Tamam ama başka bir silah gelirsin. Sen neredesin?
Bak bıçak var elimde zaten.
Bıçak.
Ya az önce seni görmüştüm.
Ve arkadan vur bıçaklıyor her zaman gibi.
<laughs>
Herkesin yaptığı gibi arkadan bıçakladı.
Arkadaşlar şimdi işte o, oluyor. Başlayacak işte. Her şeymiş.
Başlayalım mı?
Şimdi Umut sniper çek.
Arkadaşlar artık başlıyorum. Umurumda değilsin. Mert.
Arkadaşlar e,
Dostluk burada bitmiştir işte.
arka Umut sniper çek.
Sniper.
Meydana gel.
Meydan değil.
Ya oğlum şu otomatik sniperları alıp durma ya.
M on dört.
Oğlum şunları alıp durma.
<laughs> M on dört aldım. Taradım diye.
A
Sen de al, sen de al. Senin yok mu?
Arkadaşlar bakın, bir tane video çekmiştik. Umut yanlışlıkla sildi o videoyu.
Arkadaşlar H S at.
Yanlışlıkla.
Onda da H S atmıştım ama silindi.
Ne H S'si ya? Geliyor arkadan vuruyor. H S diyor ona. Ona H S denmez.
Arkadaşlar. Arkadaşlar orada beklemiş, ben de masum acı çekmesin diye direkt vurdum. Acımaz. Acıdım.
Arkadaşlar bakın bu hile oluyor yani. Bak abi ne kadar çok tarıyor. Oğlum tarama.
<laughs> Bir mermim kaldı.
Arkadaşlar bu gerçekte bir hile yani.
Nasıl?
Onu tarıyorsun.
Nasıl? Oğlum ben sniper değilim çünkü. Ben noskopçuyum lan. Lakabım noskopçudur benim.
Bana burada noskop demiyor yalnız.
Allah Allah.
Arkadaşlar yemin ederim hile. Normal sniper'la gel hadi.
<laughs> Tamam.
Normal sniper çek.
Arkadaşlar normal sniper alıyoruz. Hatta ilk sıradakini aldım.
Arkadaşlar yemin ederim hile ya.
İlk sıradakini aldım. Bu da tarıyor. <laughs> İlk sıradakini de aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Ama bu hasar daha güzel. Sen hangisini aldın?
Normal sniper aldık.
Tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Normal almamışsın.
Normal.
Yeri git ya.
Oğlum taramıyor mu sniper?
Tamam hadi ben de yine aynısını aldım. Tamam aynısını aldım.
Arkadaşlar bu tarz videolar için bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum yani.
Bitirmiyorum videoyu.
Arkadaşlar şimdi inşallah çevirebiliriz.
Devamı için arkadaşlar on like.
Arkadaşlar yani iste atarsanız olurum. Oğlum ye.
Ne oldu ki? Ben şu an neredeyim hiç bilmiyorum. Heh. Sumo etkisi bitti zaten.
Arkadaşlar şu ay, elim çok şey yapıyorum, yoruyorum.
Ya hilenin ta kendisi ya. Ya bak sinirleniyorum Mert.
Arkadaşlar e, görüyorsunuz.
Ben de değil hep ilk sıradakini almak zorundayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aldım. İlk sıradakini aldım. Arkadaşlar ilk sıradakini alıyorum. Ha, tamam.
Umut yani fark etmiyor ama sen yani tarayan sniper oluyorsun hep.
Doğru. <laughs> Yo ilk sıradakini.
Gene mi aldın?
Sen öyle dedin.
Aha belli. İlk sıradaki.
Sumo etkisi bittiği anda öldürecek. Gör ya sen ne biçim hilesin?
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani şu an yeniyorum değil mi ben seni?
Evet.
dört üç oldu durumlar. Arkadaşlar smoke kurtarıyor valla. Ee, o
Bir daha smoke atarsa var seni öldürürüm.
zaten hile kullanıyorsun.
Kendi itiraf ediyor. Ha şimdi yerimdeyim. Gel şimdi şimdi.
<laughs>
Adam hile ya.
Arkadaşlar bana hile diyor. Vallahi görüyorsunuz zaten görüntüleri. Bak, arkadaşlar görüyorsunuz vallahi hile mile yok. Tam tutturuyorum, vuruyorum. Zaten hile anlayanlar kardeşlerimiz. Bir şey demeyeceğim yani bu hile falan değil arkadaşlar.
Al bakalım bunu.
Yine tarayan almış.
Yedin mi?
Ha yedim.
Gördüm. Gördüm seni. Ya bak. Ya sen!
<laughs> Arkadaşlar e, görüyorsunuz çeviriyoruz maçı. Allah. <laughs> Arkadaşlar bu arada görüyorsunuz yani bu vuruşlara bir like'ınızı alırım artık. Valla on like geçerse bu video güzel olacak.
Attığım M S'yi unuttun mu?
O bir kere H S sayılmıyor.
Neyse. Adam, adam sesimi kalmadı.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Al bakalım. Tarayan sniper.
Görüyorsunuz tabii. Evet tarıyor. Ben de şimdi smoke alacağım.
Sen.
Al.
Tamam ben de smoke alayım. Hangi yok.
Arkadaşlar ben onun gibi korkaklık yapmam aslında. Buna korkaklık derler arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. Çünkü tarayan sniper adamlık değil.
Evet sanki sen çalmıyorsun.
Şu andaki çaldın mı?
Sıktı. Şu an rastgele sıkıyorum. Yes aldık. İşte Mert <laughs> ne oldu? Arkadaşlar yazık ya. Acıdım.
Arkadaşlar görüyorsunuz tarayan sniper'la. O tarayan sniper bak bana aldırtma.
Al bana ne?
E gel tekli sniper'da ben de senin aklını alayım.
Neden sende yok mu ki?
Evet yok tabi ya. Ha, o yüzden değil mi? Neyse. Bir şey demeyeceğim.
Tuli.
Patladı mı lan? Oh patlamış.
Bak bana öldürtme.
Arkadaşlar
Headshot! İşte bu çevirdik.
tarayan ta, tarayan sniper'larla oynuyorum.
Evet arkadaşlar headshot'ı bir attık sustu.
Ne?
Headshot attım sustu. Ben arkadaşlar ban yükleniyor şu an Mert'e. Smoke bayağı işe yarıyormuş sniper'da.
<gasps> Yanlış yere attı. Neyse. Zaten ben de görüyorum.
Arkadaşlar bu arada bu tarz videolar için kanalımıza abone olun lütfen. Umudu.
O kadar sizin için kaybediyor be adam. Mert adam gibi adam sana o kadar kaybediyor.
Arkadaşlar sizin için yani ben ben bir kere kaybetmiyorum ki.
Normalde ağzımı sıçar. Bak normalde içimden geçer biliyor musun? Aha Sumanı kız gitti. Meydana gelmedin demek ki.
Geldim meydana ben.
He ben yedim.
Çık. Meydandayım ben.
Sanki ben yedim.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ay korktum.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Aldım.
Pompalı almış ya adam. Korktu ya yazık.
Ya sen sen tarayanları alıyorsun da biz niye pompalı almayalım?
Arkadaşlar gerçekten pompalı aldı. Korktum ya. Ya Mert senin ya.
Arkadaşlar bu arada deseni görüyorsunuz. Çok güzel bir desen.
Arkadaşlar altıma yapıyordum ya. Mert böyle gelinir mi ya? Sen kafayı mı yedin?
Evet.
Bir de diyor tamam. Hangisi benim?
Smoke nereye gitti lan?
Ne oldu Mert? Aa tara, taramalı almış ya. Hani sniper'dı?
<laughs> Es.
Sniper diyor bir de ya.
Ben sana sniper diye bir şey demedim.
Ya yürü.
Arkadaşlar e, görüyorsunuz maçı kazandık. Çok kısa bir video oldu.
H S yaptık tabii ki de.
Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Görüyorsunuz. Ya, yendim.
H S'yi görenler altı bin desin olur.
Neyse arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
H S yaptık.